Arkadaşlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir Car for Sale videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün video başlamadan önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız ve yorum atarsanız çok sevinirim. Hızlıca araba pazarına gidelim. Tamirli bir arabamız vardı diye hatırlıyorum ve bir tane de zararında duran bir arabamız vardı. Onlar müşteri gelir zaten, dükkan açık. Hemen şuradan bakalım. Hasarlı araba aslında ya. Şöyle gözükmüyor mu? Zaten ucuzmuş şu araba, geç. Şuradan başlayalım. Bu araba çok güzel duruyor ama %55 hasarlı diyor, geç. Bu da %25 hasarlı, geç. %20 hasarlı, geç. Ya bu da %20 hasarlı ama ben bunu 460 falan alacağım ya. 460, 1, 2, 3. Umarım çok zararına gitmez. Bu da vermiyor ki. Şöyle 470 diyelim. Güzel verdi. Hızlıca bir şuna da bakalım. %34 hasarlı diyor. 470 deneyeceğim. 480 diyeceğim bir de şimdi. Çok fazla fiyat vermek istemiyorsunuz, zararına gidiyor. Büyük ihtimalle bunlar da hep zararından satacağız ama şansımızı deneyelim. %13 hasarlı diyor bak mesela, bu çok iyi. Bunu 490'a verir misin acaba? Güzel. Mustang de varmış. %50 hasar değil. Hiç bakma, hiç bakma. Bunlara baktık zaten. Bir şuna bakalım, bu neymiş Mercedes. %21 hasarlı 600 bin diyor. Bunu 540 diyeceğim. Vermez büyük ihtimal ama 1, 2, 3. 550. Verdi, çok iyi. Bir de yetenek puanı açıldı, çok iyi oldu. Hemen hızlıca yetenek puanını verelim. Şuradan veriyorduk. 2 yetenek puanı var. Ha, bir yetenek puanı var, şimdi bunu vereceğiz. O yüzden sıkıntı, şu an veremiyoruz. Hızlıca şuradan ofisimize gidelim. Evet, şöyle ofisimize geldik. Merakla bekliyorum yani bu arabalar umarım zararına gitmez. Tek tek bakacağız şimdi. Bu araba güzel. 620 70 bin TL karı var. 620 1 2 3 değil mi? 620 oluyor. Evet. Şimdi tek tek bakalım.
Bu arabanın markasını çok seviyorum. Araba çok ön açıyor. Şöyle bakalım buna da hemen. Oo, çok iyi çok iyi. 100.000 TL karı olacak bunun, hatta 100.000 de geçik. 580'e koyalım bunu. 580 1 2 3. Evet, önceki videodan kalan arabamız da tamir edilmiş. Hemen onu da alalım. Onu da artık onu satarız. Çok iyi olacak. Bu videoda full satış. Zaten hep öyle oluyor da. 535. Bu da kar olacak, güzel. 535. 1 2 3. Müşteri geldi. Hemen şu Mercedes'imizi de koyduktan sonra müşteriye bakalım. Arabalar çok güzel ses çıkarıyor ya. Ya zararına olan arabaya mı geldin sen? 260 al git ya. Hatta 265 diyeceğim. 1, 2, 3. Ben 265 mi yazmışım? Evet. Almaz ki. Ana aldı. İyi, güzel. Hemen en son getirdiğimiz arabayı da satılığa koyalım. Daha sonra tamirdeki arabayı da alalım. 560. Bu sefer araba pazarına aldığımız arabalar hiçbir zararına gitmeyecek. Çok iyi oldu bu. Yani düşük fiyat almaya çalışacağım bundan sonra böyle bu şekilde. Ve düşük hasarlı olanları almaya çalışacağım yani en kötü artık. Hızlıca geçelim, araba geliyor. Geri geri de gitmiyor araba. Şöyle çok gitmeyelim de sonra müşteri geldiği zaman sıkıntı çıkıyor. Hemen bunu da koyalım satılığa. 600'e koyacağım bunu. Çok iyi olacak. 1, 2, 3. Evet, 2 milyon 106, yani 2 milyon 100 TL'miz var. Bakalım kaç araba satacağız. 4-5 araba satacağız. Güzel olacak. Hızlıca hemen müşterilerin gelmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ofisin üstüne çıkmıştım böyle. Yani burayı da böyle kayda almak istedim. Gördüğünüz gibi ofisin üstündeyiz. Müşterileri bu şekilde bekliyoruz biz. Haydi bakalım, müşteri gelmiyor. Umarım gelecek. Zaten bir müşteri geldikten sonra devam hızlıca geliyor da. Önemli olan o ilk müşterinin gelmesi. Hemen bekleyelim.
Video kaç dakika olursa olsun arkadaşlar bu arabaların hepsini satacağım. Ondan sonra video bitireceğim, haberiniz olsun. Video çok uzun olursa bundan kaynaklı zaten. Tüm müşteriler gelmesini bekleyeceğiz şimdi tek tek. Her müşteride bir devam edeceğiz. Akşam olduğu zaman da ben zaten video devam ettirmeden şekilde gidip uyur gelirim. Müşterilerin gelmesini bekleyeceğiz işte bu şekilde. Bu arabaların hepsi satıldıktan sonra video o zaman bitireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi az önce konuştuğum gibi bir müşteri geldiği zaman iki müşteri birden geliyor. Hemen şu ilk müşteri atlayalım. Şöyle kafasını atladık. Ucuza mı alıyorsun sen bu arabayı ya? Niye böyle bir şey yaptın? 590. Daha aşağısı inmem. Aa, güzel. BMW gelmiş. 535 yazmıştık zaten. 535'i alıyorsun sen. Güzel, sat. İki arabamız gitti. Şöyle hızlıca diğerlerine bekleyelim. Evet arkadaşlar, ben tekrardan bu çatıya çıktığım için bu anı ölümsüzleştirmek istiyorum. Şöyle keşke arabalar satılmadan önce bir fotoğrafını çekseydim. Evet, kaldığımız yer böyle. Şöyle en <laughs> küçük açıdan çekelim. Çok kötü oldu. Şu yukarıdan arabalarımız fotoğrafını çektik, güzel oldu. Ama sildim yanlış, hemen kaydet şöyle. Ben nerede duruyorum ki? Yine düştüm. Neyse, müşteri bekleyelim arkadaşlar biz. Arkadaşlar şansıma bakın, tam dolaşayım dedim. Hem arabanın benzini bitti. Hem de müşteri geldi. Hemen ben bu arabayı şöyle çekip göndereyim. Hızlıca şu müşterimize bakalım. Bu güzel arabaya geldim. Çok iyi yaptın. 580'e koymuşum zaten. 580 alıyorsun, çok iyisin. 110.000 TL kar ediyoruz bundan, çok iyi. Abi şu yan yana dursalardı keşke de, neyse onlarla uğraşmayalım. Şimdi hemen bu arabayı satılalım mı? Konuşamadım, kusura bakmayın. Ve bir müşteri daha geldi. Oo, güzel güzel. İkisi de farklı arabaya geldi arkadaşlar. Direkt ben videoyu bitireceğiz. Çok iyi. Umarım istediğimiz fiyat alırlar da. Tekrardan uçuruz şöyle. İyili gibi bir şeyiz arkadaşlar yani. 560 demiştik. Çok iyisin. Sağ olasın. Tekrar bekleriz abi. 610 mu demiştik biz buna? 620 demişiz. 615'i satayım sana. Hatta 619. 619. 999. Alırsın bence. Evet, 1 TL'den bir şey olmaz yani. 5 milyona çıkardık paramızı. Çok iyi. 3 milyon TL'lik satış yaptık. Hızlıca bu arabamızı da yerine koyalım. Daha sonrasında video bitirelim. Çok uzatmadan.
Hadi bir sefer burada kal, tamam. Bu tarafa döndüm. Şöyle yap, şöyle yap. Hızlıca hızlıca git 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 git. Açık arttırmaya gittim yanlışlıkla galiba. Bakalım, evet. Bir şey olmaz ya. Paramız var nasıl olsa. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok güzel satışlar yaptık. 3 milyon TL kazandık yani arabalarla toplam. Bir 1.200 ya 1 milyon 200'e yakın para kâr ettik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.